Bu biraz daha sınıfa benziyor. Az önceki amfiye benziyordu. Bu biraz daha dershaneye benziyor. Kafenin masasından bardak alacağım. <laughs> Çok gerçekçi değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdulkadir Sefi. Bugün Zoom'a gelmiş iki yeni harika özellikle karşınıza çıkıyorum. Birincisi Zoom'u tam anlamıyla bir sınıfa çevirecek. İkincisi de Zoom'u daha verimli bir şekilde kullanmamıza yarayacak bir dolu özellik. Neden bahsettiğimi daha iyi anlamanız için isterseniz hemen Zoom'un başına geçelim. Öğretmenler bu uygulamaları çok sevecek, bu durumu çok sevecek. Öğrenciler için de çok eğlenceli şeyler var. Evet, daha gerçekçi bir sınıf ortamı olması adına kırmızı arkadaşımız yanımıza geldi. Kırmızı Alien, selam verin. Şimdi ilk göstermek istediğim şey Zoom'u tamamen sınıf ortamına çevirecek şey. Bu son güncellemelerle geldi. View butonuna basıyorduk normalde. Speaker veya Gallery View oluyordu. Speaker tek kişiyi gösteriyordu. Konuşana odaklanıyordu. Gallery View'de tamamen herkesi aynı anda gösteriyordu. Şu Immersive menüsü yeni geldi. İşte olay zaten burada. Hemen tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir dolu seçenek çıktı karşımıza. Burada otomatik olanı seçebilirsiniz, manuel olanı seçebilirsiniz. Otomatik seçerseniz rastgele yapar, manueli seçerseniz elinizle yerleştirme yaparsınız. Ne demek? Mesela bunun adı Art Gallery. Şurada da 5 yazıyor. Şurada 25 yazıyor. 25, 2. Bunlar ne demek? O immersive ekranında kaç kişi görünebilir? Bu amaçla. Yani ben şu anda 5 kişilik bir immersive görüntüsü açacağım. Ve Art Gallery, yani sanat galerisinde görüneceğiz gibi görüneceğiz şimdi bakın. 5 kişi sanat galerisindeymiş gibi görünüyor. Bu sınıfa çevirdi mi? Çevirmedi. Bu değil zaten sınıf. Bu nedense <laughs> art galerisi diye bir şey yapma gereği duymuşlar. Auditorium var. Bizim bildiğimiz amfi mantığında bu 25 kişilik bir amfi ve gerçekten üniversiteleri <laughs> şu an 2 yıldır üniversiteye hasret insanlar var. Amfiye hasret insanlar var. Evet. İşte olay burada kopuyor. Abi çok güzel. Ya şu çok iyi bir fikir. Az önce art galerisi bir işe yaramaz. At çöpe, ama şu amfide ve arka tarafı da gördüğünüz gibi bitirdi. Yani benim arka tarafım yok artık. Gerçekten sınıfta. Ya oradaki koltuğa yaslanıyormuş gibi görünmüyor muyum? Gerçekten öyle oldu. İşte bu üniversiteler için gerçek manada sınıftaymış gibi hissettirecek bir şey. Tabii ki lise öğretmenleri de, ilkokul öğretmenleri de bunu kullanabilir. Acayip güzel. Bunun yerini de değiştirebiliyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Mesela öğretmen <laughs> masası burası olsun. Şurada da öğrencileri sırayla dizebiliyoruz. Evet, diğerlerine bakalım.
Immersive'ler çok keyifli. Mesela bu da kaç kişilikmiş? 6 kişilikmiş. Hemen başlatalım. Yine arka tarafı kaybederek bir bekleme salonu görüntüsüne dönüştü. Bence çok başarılı. Bekleme salonu. Şuna bak. Bu mesela ders için değil de kurumsal şirketlerin toplantıları için çok güzel değil mi ya? Devam edelim. Fireside. Ateşbaşı. Ateşbaşı sohbetleri için çok güzelmiş bak. Ben o ateşbaşı sohbetlerini yapardım. Bu da 2 kişilikmiş. Hemen ona da bakalım. Çok otantik ya. Özellikle arka tarafı kaybetmesi. Tabii benim bilgisayarım biraz güçlü bir bilgisayar. MacBook Pro kullanıyorum. Her bilgisayarda aynı olur mu bilemem. Diğerlerine de bakalım. Immersive'ler keyifli. Kafe. Kafede iki kişi otururken. Bu da iki kişilik olanlardan. Merhaba Kırmızı Bey. Tanıştığıma memnun oldum. Şimdi bak. Kafenin masasından bardak alacağım. <laughs> Çok gerçekçi değil mi? Alacakmış gibi. Başka bir sınıf ortamı daha. Gördünüz mü? Mesela öğretmen burada. Bu biraz daha sınıfa benziyor. Az önceki amfiye benziyordu. Bu biraz daha dershaneye benziyor. Lise, ortaokul, özel okul gibi görünüyor. Öğrencilerin yine yerini değiştirebiliyoruz. Konuşanları en arkaya oturtabiliyoruz. İstediğiniz gibi yapın. Öğretmen en ortada. Bakın host olarak ben hostum. Öğretmenler de host sonuçta. En ortada konuşlanıyor. Bence çok güzel bir özellik. Ya geldiğine sevindiğim Zoom özelliklerinden biri. Yine mutfakta oturmuş baş başa kahve içerken 24 kişilik bir sınıf daha. Öğretmen şurada olsun. Öğrencilerin yerini değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu da 24 kişilikmiş. Güzel güzel. Bunu göstermek istedim. Son olarak Use My Video var. Bakın bu da çok önemli. Gördünüz mü? Aşağıda diziliyorlar ve benim videomu onlara göster diyorum. Yani onların pin yapmasına gerek duymuyor. Hani pin video ya da speaker'ı seçince konuşana odaklanıyor ya. Benim videomu seçersem immersive ekranında otomatikman herkes artık beni seçiyor. Beni izliyor olacak. Derste sözlü anlatım yapılırken bence odaklanması gereken kişiye odaklanmayı sağlayacak bir özellik. Gelelim ikinci yeniliğe, Zoom Apps. Şurada bakın normalde şöyle bir menümüz vardı. Apps yeni geldi. Tıklıyorum. Burada My Apps, bunlardan bahsedeceğim zaten bugün size. Evet, şimdi bunlar zaten benim indirdiklerim, yani benim apps'im, benim uygulamalarım, bir dolu uygulama var arkadaşlar. Bu iyi haber. Çok uygulama var. Bir kötü haberim var size. Hepsi İngilizce, yabancı dilde. Tabii ki İngilizce öğretmenlerimizin işine yarayacak bazı şeyler var. Heads up var mesela. Burada Zoom'un içerisinde tabu oynuyorsunuz. Hem de İngilizce. Peki neden buraya indirmediniz? Ben neden indirilenler arasında görmüyorum bunu? Çünkü uygulamaları yüklerken dikkat edin. Sizin dikkat ettiğinizi biliyorum. Hani katılımcıların Profil bilgilerine ulaşılıyor. İşte ayarlara ulaşılıyor. Böyle böyle izinler isteniyor diyor. Belki hassasiyet gösterirsiniz. Belki hani öğrencilerin bilgileri dağıtılmasın derseniz diye onları eklemedim. Ama çok var. Benimkilerden bahsedeyim önce. Draw with Scribble Together Whiteboard. Şuradan seçenekler var. İstediğimi seçiyorum, çiziyorum. Not şöyle renk seçebiliyorum. Bak şuna bak. Şu var ya şu. Yeşille. Şuraya dikkat edin çocuklar. Unutmayın. Bakın burası çok önemli dedim. Bitti. Yani şu geçici çizgi çok hoşuma gitti. Yani dikkati çek. Ondan sonra kardeşim ben dikkati çekmek istiyorum. Sadece o işi gör sonra git dediğimiz bir çizgi yapmışlar. Bu çok güzel bir uygulama. Fakat ne yazıyor burada? 3 gün dene, daha sonra beğenirsen satın al. Bunu hocalarım sizin isteğinize bırakıyorum. Tabii ki beğenirseniz, işinizi çok görür diyorsanız şöyle bir bomba patlatalım. Tamamını sil demek herhalde ama yapamadım. Mesela şu anda bunu ben görüyorum. Bütün apps'lerde bu geçerli. Apps'i açtığımda bomba böyleymiş. <laughs> Üzerine çizdiriyormuşuz. Çok güzel. Efektli bir şekilde siliyor. Hoşuma gitti. Şimdi apps'leri açtığımda yan tarafta bir pencere oluşuyor. Şurada expand dediğimde gördüğünüz gibi bayağı bir genişletti. Şöyle bir çizgiyi seçelim. Çok ilginç araçlar da var. Çizim yapan Instagram'larda görmüştüm böyle bir şey. Ne aracın adını bilmiyorum ama değişik, kullanılabilir. Expand dediğimde genişletiyor. Collapse dediğimde geri daraltıyor. Send dediğimde işte çizdiğiniz şeyi herkese gönderiyor. Veya buradan share diye bir seçenek var. Gördüğünüz gibi artık çizimim diğerleri tarafından da görünüyor. Yani ben istemeden çizimleri göremiyorlar. Evet, diğer apps'e bakalım. Kahoot. Kahoot çok güzel değil mi? Kahoot oynamak isterdiniz. Kahoot arkadaşlar, bunu tabii siz uyguluyorsunuz. Kahoot'u sorularını siz yazdığınız için bence kullanışlı olabilir. Kahoot oynayanlar vardır. Benim kardeşim Sosyal Kale kanalında öğrencilerle Kahoot oynuyordu. Instagram'da oynuyordu. Sınıfta etkinlik olarak yapıyordu. Oradan hatırlıyorum. Pexels diye Virtual Backgrounds var. Burada da sanal backgrounds'lar, yani arka plan görüntüleri oluşturuluyor. Normalde bize Zoom'un verdiği birkaç tane var ama burada olağanüstü arka planlar bulabiliyoruz ve gerçekten kaliteli. Timer dediğimiz zamanlama, zamanlayıcı. Mesela moderatörlük yapıyorsunuz. Mesela bir online bir münazara yönetiyorsunuz. Harika bir olay. Şuradan kendinizin görebileceği şekilde 5 dakika başlatabilirsiniz.
Start dediğim zaman başlıyor. Daha sonrasında küçük bir sesle uyarıyor bitiş anında. Bunu da expand yapabiliyoruz. Daraltıp genişletebiliyoruz. Share dediğimiz zaman herkesle paylaşılıyor. Gördüğünüz gibi herkes bu sürenin adil bir şekilde dağıtıldığını görebiliyor. Tamam, bunu da kapattım. Yine bir Virtual Backgrounds diye bir uygulama daha buldum. Ama bu biraz daha kalite bakımından birisi daha iyiydi de siz onu incelersiniz. Biri daha çok beğendim açıkçası. Ben bu Zoom Apps'in hepsini tek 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 inceledim, denedim. Çoğu satış üzerine, çoğu nasıl diyeyim online pazarlama, online eğitim üzerine, yabancılar için oyunlar var. Türkçe uygulanabilir olanları mümkün mertebe bulmaya çalıştım. Bir de sizi haberdar etmek istedim. Zaten İngilizce öğretmenlerimiz ne demek istediğimi anladılar. İngilizceyi kullanacaklar için onlar avantajlılar. Girip bakabilirler. İstedim ki sizler de böyle bir şeyin olduğunu bilin ve derslerinizde kullanın. Çok keyifli hale getirebilirsiniz derslerinizi. Öğrenciler daha çok eğlenebilirler. Farklı farklı not alma programları var. Çözebilirsiniz. Ben sadece adresi gösterdim. Ben sadece yeniliklerden bahsettim. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Derslerinize başarılar diliyorum. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın.